Herkese selam sevgili dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Exotica'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dükkanımızı türbeye çevirmiştik. O türbenin içerisinde ateist papağan satıyoruz. Bakalım bu bölümde ateist papağanları Müslüman <laughs> yapabilecek miyiz? Hadi o zaman videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz dostlar. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet dostlar, herkese günaydın, günaydın. Şimdi mis gibi bir güne uyanıyoruz. Baksanıza 5000 dolar paramız var ve biraz açlık, biraz da susuzluğumuz var. Öncelikle diyorum ki şu markete gidip açlık susuzluğumuzu mu bir halletsek? Çünkü saat daha 7:16 ve saat 8.30'dan itibaren zaten müşteriler gelmeye başlıyor. Hemen gidelim marketten açlığımızı susuzluğumuzu giderelim. Daha sonrasında gidelim dükkanımıza, açalım. Bismillah'la sağ ayakla girelim içeri. Evet dostlar, dükkanımıza geldik. Gördüğünüz gibi Emo Shop, Pet Shop. Hemen dükkanımızı açıyoruz. Bakın nasıl olmuş. Karanlıkta bile var ya böyle aydınlık görünüyor. Çok güzel olmadı mı ya? Duvar rengi falan. Türbe yeşili yaptım dostlar. Böyle daha bir huzur verici. Bakın burada nelerimiz var? Burada papağanlarımız var. Satılmayan papağanlarımız. Umarım onlar da satılacak. Hemen şuradaki boşlukları doldurmak istiyorum ben öncesinde. En büyük boy akvaryumlarımızdan bitti. Bu arada 5000 dolarla, ha tamam, yemek yedik ya, paramız düştü. Hayvanlarımızı bir kontrol edeceğim genel olarak. Hayvanları buradan kontrol ettim. Eksikler vardı, onları tamamladım. Bu arada akvaryum eksiğimiz var. Onları tamamlayacağız. Burada kuş kafeslerimiz var. Kuş kafeslerinde herhangi bir eksik yok. Şundan koyabiliyor muyum? Hemen ona bakacağım. Şöyle bir tane daha büyük koyacağım. Şu papağanlardan daha henüz satılmadı ne yazık ki. Satılmasını bekliyoruz. 4986 dolarla gördüğünüz gibi içeride 2, 4, 6, 7 tane 6. Aha 7. de girdi. Gördünüz değil mi? Ne kadar kalabalıklaştı içerisi. Aa, solucanlarımız falan da bitmiş. Solucan da alacağız dostlar. Bir yem siparişi vereceğiz yine buradan. Yani öyle çok fazla yem siparişi de vermeye gerek kalmayacak ama yine biz... Aha elimizde var mıydı acaba? Bir saniye, onlara da bir bakmak lazım. Çünkü bayağı fazladan aldığımız için bazen stokta bulunduruyoruz dostlar. Kuş yemliği falan var. Şundan bayağı bir fazla var ama solucan hiç kalmamış bu arada. Solucan, hamster yemi ve muhabbet kuşu yemi alacağız dostlar. Hemen verelim siparişleri buradan. Hazır paramız artmışken. Evet dostlar, siparişleri ayarladık. 19.000 dolar tutuyor. 10.000 dolar eksiğimiz var. Şu anlık beklemedeyiz. Müşteriler gelip gittikçe paramız artacak ve siparişlerimizi vereceğiz dostlar. Bu arada 10.594 dolara çıktık. Aa, papağan alıyor. İnşallah bundan alır ya. Daha henüz satılmamış ama umarım alınır. Şurada gördüğünüz üzere yeni balıklarımız var dostlar bu arada. Bunları parayı bastık aldık dostlar. Hiç öyle yok açık arttırmada fiyat arttır bilmem ne. Paramız var, alıyoruz kardeşim. Para babasıyız ya. Para basıyoruz oğlum biz. Dolar basıyoruz, hayırdır. Verdim 14.000 doları. Verdim dişisine de 14.000 doları. Gittim iki tane balık aldım 28.000 dolara.
Şimdi bunların üretimini yapacağız. Damızlık altı şu anda bunlar. Damızlık olduklarında üretim yapacağız. Şundan bir tane koyacağız ve her böyle paramız yükseldiğinde bir tane daha alacağız. Şuraya bir tane daha koyacağım böyle en pahalı balıklardan. Hayatımızı yaşayacağız daha sonrasında. 11.165 dolara çıktık. Bu kafeslerden var mıydı elimde? Hemen onlara da bakacağım. Varmış. Şöyle koyalım. Onlar da satılır. Bu arada burada akvaryumlarımız var. Onları da bir tamamlayalım diyorum. Tamam, bir tane de orta boy akvaryum koyduk oraya. Onlar satıla dursun. Teraryumumuz olmadığını zannediyorum. Yokmuş. Zaten yeteri kadar teraryumumuz var şu anda. 11.983 dolar. Müşterilerimiz hızlı bir şekilde gelmeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 7 tane müşterimiz var içeride. 12.526 dolara çıktık. Şu müşterilerle birlikte, yani şu içerideki müşteriler eğer güzel bir alışveriş yaparlarsa, özellikle bu papağanlardan falan alırlarsa çok güzel paralar kazanabiliriz dostlar. Çok güzel paralar kazandıkça da çok güzel siparişler verebiliriz. Çok güzel yerlere gelebiliriz. Burayı malzeme doldurabiliriz. Ama dediğim gibi bir önceki bölümde bu yürünebilir alanları da doldurmam için burayı bir kademe daha yükseltmem lazım. Bir kademe daha yükselteceğim komple. Bunları en dibe götüreceğim. Yani bunlarla şeylerin yeri ayrı olacak dostlar. Hemen bakalım satılmış mı bundan? Yine satılmamış. 17.000 dolara çıktı bu arada. Müşterilerimiz alışverişlerini yapıyorlar yine. Şu Robovski'lerde bir eksilme var. Robovski'lere de bir bakacağım. Umarım Robovski vardır elimizde. Hemen bakalım şöyle hızlıca. Robovski var. Erkek sayısı biraz sıkıntıymış. Robovski'lerin erkeğinden de var elimizde. Hemen şöyle koyalım şuraya. Kapasiteyi bir dolduralım. Bunlarda da herhangi bir sıkıntı yok. Bu hayvanlarımızın satışı da güzel bir şekilde yapılıyor dostlar. Gayet iyiyiz. Beyaz tavşanımız elimizde şu an itibariyle yok. Onun siparişini vereceğiz. 20.000 dolara ulaştık. Şimdi dostlar kaç kalem malı var elimizde sipariş vereceğimiz? 90. Ben buraya ekstra beyaz şeyi de eklemek istiyorum. Beyaz tavşanı da eklemek istiyorum. Çünkü beyaz tavşanımız hiç kalmadı elimizde. Ne yapıyoruz? 5 erkek 5 dişi olacak şekilde 100 siparişe tamamlıyoruz dostlar. 23.000 dolar 6 tane tavşan, pardon 10 tane tavşan 3000 dolar tuttu. Vay anam vay, hatta 4000 dolar. Neyse tamamlarız ya. Şimdi şuradaki müşteriler geldiği zaman zaten 23.000 doları geçiyoruz fazlasıyla. Evet, bir müşteri daha lazım. Bakalım ne kadar eksiğimiz var. Hemen tekrar bakalım. 23.460. Bir müşteri her şeyi değiştirecek dostlar. Tamam, 23.469 dolardayız. <laughs> 9 dolarımız kalıyor, inanır mısınız? Aha da 9 dolarımız kaldı. Şu anda fakir fukarayız. Aa, seviye atladık. Aa, papağanlara bak. Aa, neler açıldı neler. Bakın dostlar. Şu açıldı. Semenderlerden bakın. İguana açıldı. Kuşlardan da şu papağan açıldı. Vay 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 vay. Çok güzel olmadı mı şimdi buralar? Ama onları nereye koyacağız? Çok güzel bir soru sordum dostlar. Cevap verirseniz sevinirim. O hayvanları nereye koyacağız? Bu arada siparişlerimiz geldi. Hemen siparişlerimizi alalım. Şurada yem sıkıntılarımız vardı bir miktar. Onları yerlerine koyalım. Tamam, yemlerimizi doldurduk dostlar. Yemlerde herhangi bir sıkıntı yok. Şuradaki akvaryumları da şöyle hemen bir dizelim. Yeni aldığımız akvaryumları. Tamamdır. Dörder tane dizdik. Burada orta boy akvaryumlar var. Küçük akvaryumlarımız bitmek üzereymiş. Hemen küçük akvaryumlarımızı da dizelim. Küçük akvaryumlar da dizildi dostlar. Şöyle ön tarafta orta boylar.
Bizim şu beyaz kafesten de kalmamış. Onlardan da almamız lazım dostlar. Biz şimdilik şunları dizelim şöyle arkaya. Şunlardan da öne koyalım. İki tane kalmış o kafesten. Bak şuradan bir tane daha eksilmiş. Hemen şundan da bir tane koyalım, eksiği tamamlayalım. Buradan aldığımız bir şeyler var mıydı? Şunu koyuyoruz. Boşlukları dolduruyoruz dostlar. Teraryum almadık. Teraryumlardan bayağı bir fazlaydı. Bu arada hala bu papağanlardan satılmamış. Kırmızı papağanlardan da alacağız. Fiyatları çok yüksektir diye düşünüyorum. Onun dışında beyaz tavşanlarımız bitiyordu. Beyaz tavşanlardan bir tamamlama yapacağız. Hemen şöyle gelelim hayvanlarımıza. Hızlıca ben şunları da bir tamamlayayım dostlar. Vaktinizi almayacağım. Yine 15.000 dolara çıktık dostlar. Bu sefer de farklı siparişler vereceğiz. Şimdi bunlardan, draftlardan kalmamış. Şunlardan, erkeklerinden. Hemen onların da siparişini vereceğim. Şuradan hızlıca siparişleri de vereyim ben dostlar. Dostlar 75 kalem mala 22.155 dolar vereceğiz. Ama daha hala verilmesi gereken siparişler var. Onları da vereceğim. Çok kısa daha böyle sipariş dönemini bir atlatayım şöyle. Bekletmemek için. Hemen hızlıdan geçiyorum buraları. Dostlar bir de bu yeni açılan papağanlarımız var ya. Onlar için bir tane kafes aldım. İguanamız var. İguanamızı nereye koyacağız? Ona da bakacağım dostlar. Öncelikle şu siparişleri bir verelim. 22.500. Hemen verdik siparişlerimizi. Onlar da bir gelsinler. Bu arada baya baya bir iyiyiz ya. Şuraya bakın. Bir sonraki... Aa, şunlar bitmiş. Hemen şunları dizelim dostlar. Çok hızlı gidiyor şunlar da. Hemen bakalım bunlardan yine satılan var mı? Satılan yok. Burada orta boy kafesimiz bitmiş. Onlara da şu anda yapacak bir şey yok. Orta boy kafesi alacağız dostlar. Şu anda biraz para biriktirmemiz lazım. Şu an 3274, 3663 dolar. Evet, siparişlerimiz geldi. Bakalım şimdi neler yapacağız. Şimdi bu papağanları yerleştireceğim. Onları nereye koyacağım hemen bir karar vereceğim. Şöyle hızlı bir karar vermek istiyorum. Şöyle bir çözüm buldum ben şuraya. Bu teraryumları buraya koydum. Kuşu da standına alıp şuraya koyacağım. Bir sipariş daha verdim. Bu arada kasada müşteriler sıraya girmiş. Baksanıza 2895 dolarımız var. Şunlara bir vereceklerini verelim. Bak şu geliyor şu anda ya. Neyse dostlar. O da yeni açılmıştı. Hemen şöyle bir satışlarımızı biz hızlıdan yapalım. Tamam, iki müşteri daha geliyor. Şurada bir pislik var. Hemen onları da bir temizleyeceğim. Tamam, 6700, 6975 dolara çıktık. Şimdi buraya gelelim dostlar. Burada şuraya bir düzenleme daha yapacağım. Hemen bu almış olduğumuz şey vardı ya bizim. Bir saniye. Şu kuş standı. Bunu buraya koyacağım dostlar. Yalnız bu kuş standı değil, pardon. Şunu koyacağız. <laughs> Şu kuş standını dostlar şöyle hemen bitişiğine koyacağım. Şurada dursun. Hemen kafesi de yerine koyacağım. Daha sonrasında müşteriye bir bakacağım. Tekrardan geleceğim buraya. Tamam. Bunu da buraya koyduk. Müşterimiz var. Müşterimizle bir ilgilenelim. Aa, var, bu papağanlardan var elimizde. Bakın 5 erkek 5 dişi var. He, ama bunlar yavru. Damızlık altı mı istiyor veya damızlık mı istiyor bu, ona bakacağım. Tabi damızlık altı istiyor. Daha damızlık altı olmadı. 1600 dolarlık bir alışveriş yaptı beyefendi. İlk defa o papağandan satacaktık ama maalesef satamadık. Abi bir dakika dur, şunlardan getirdim ben.
Tamamdır, şimdi müşterilerimize bakabiliriz. Baksanıza dostlar, kasada kaç tane müşteri oldu. Hemen hızlı hızlı gidelim. Aa, bu arada akvaryum da bitmiş. Gördüğünüz üzere dostlar 13.000 doları geçtik bile. Hemen şurada gereksinimleri sağlamak için şunların içine suluk koyacağım. Vardı burada galiba. Hemen yanlış hatırlamıyorsam var. Hemen şuradan alacağım bir tane. Büyük kuş suluğu olarak alayım üzerime. Gidelim şuraya koyalım. Bir de yemlik alacağım bunlara. Büyük kuş suluğu ve büyük kuş yemliği aldık dostlar. Hemen şöyle bir yerleştirelim. Yemliklerini de yerleştirelim şöyle. Çekirdeklerini yesinler hayvanlarımız. Evet, şimdi gelelim bizim bu papağanlarımızı yerlerine koymaya. Şunlar nasıl görünecekler acaba? Aa bak, bu arada var ya, burada balıklarımız var ha. Aa, şeyler gelmiş. Çıkmışlar. Hemen şunları yerleştirelim dostlar. Aa, ne kadar güzeller. Tamam, bunları da yerlerine koyduk. Bunların açlık durumu nedir? Biraz acıkmışlar. Papağan yemi var mıydı üzerimizde? Ona bakacağım. Üzerimizde papağan yemi yok. Papağan yemi almamız lazım. Şuradan bir tane alırız artık. Tamamdır. Papağan yemlerimizi de aldık dostlar. Şimdi bugünü bitirdik. Hemen gidelim dükkanımızı kapatalım. Yatıp kalkalım. Yeni bir güne başlayalım. Bugünkü kadar yoğun olmayacak ikinci günün müşterisi. Çünkü hep aynı şeyle karşılaşıyoruz. Umarım yoğun olur. Umarım yeni hayvanlarımızdan satılır. Şimdi bakalım, burada da hala bunlar damızlık altı %38'de devam ediyorlar. Dükkanımızı kapattık. Gidelim yatalım kalkalım. Yeni bir güne uyanalım dostlar. Herkese günaydın tekrardan. Dostlar şimdi bakın ne yapacağım biliyor musunuz? Hani iguana almıştık ya, bir de yeni hamster çeşidi açılmıştı. Şimdi biz iguanayı gidip şeye koyacağız. Teraryumların içine koyacağız. O hani erkekli dişili ayrı ayrı koymuştuk ya hayvanlarımızı. Onları tek bir tarafta toplayacağız ve iguanaları da oraya yerleştireceğiz. Iguanaların satış durumuna göre de iguana siparişi vereceğiz, eğer çok fazla satış olursa. Şimdi hemen dükkanımızı açalım. Pislik kalsın yerde. Ben de o sırada hemen şurayı bir halledeceğim dostlar. Şimdi burada bir tane teraryumumuz boş. Şimdi hemen gelelim envantere. Bu aldığımız iguana vardı ya. O iguanayı bir yerleştirelim bakalım iguana nasıl duruyor. Nerede bizim tatlışımız? İşte burada. 5 erkek 5 dişi olacak şekilde. Hemen şöyle alalım. Ana çok küçükmüş lan bunlar. Iguana normalde büyük olmuyor mu dostlar? Baksanıza bunlar çok küçükmüş. Neyse, iguanamız var en azından. Açlık durumları nasıl? %96, herhangi bir problem yok. Beyaz tavşanlarımızda herhangi bir problem yok. Şimdi bu yeni hamsterlarımızı şöyle yapacağız. Bakalım şurada iki tane dişi kalmış. Çinese. Hemen şuradan sütünü taşı diyoruz dostlar. Şuradaki çineseler vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Burada çinese yok. Bunlarda var mı çinese? Burası var. Bir tane burada kaldı. Onu da depoya taşıyamıyoruz galiba. Hemen şöyle yapalım. Alamıyoruz. Depoya koyamıyoruz. Bunlar satıldıkça şey yapacağım dostlar. Hemen onu ayarlamasını yapacağım. Gonzales burada 11 tane var. Burada başka Gonzales var mı? Burada Gonzales yok. Tamam. Burası eksildiği zaman da direkt o yeni hamsterımızı koyacağız dostlar. Bu arada bundan yeniden alma şeyimiz var dostlar. Bilginiz olsun. Bu arada teraryum siparişi vermiş miydik biz? Vermemişiz. Akvaryumlarımız var. Hemen akvaryumlarımızı da bir dizelim şöyle büyüklerini. Burada kuş kafesi vermemiz gerekiyor. Orta boy kuş kafesi kalmamış. Hemen onların da siparişini verelim şimdi, gelsin zamanında. Hızlı bir şekilde vereceğim dostlar. Aa bu arada şey satılmış. Şu büyükler var ya, satılmış onlardan bir tanesi. Şundan da yine 3 tane alayım ben dostlar. Çok fazla almak istemiyorum. Teraryum durumu nasıl? Teraryum alalım. Büyük akvaryumumuz bitti yine. Büyük akvaryum alacağız. Aa, bu en büyük boy mu? Aa, bundan hariç bir tane dahamış. Müşteriye mi satılık bu? Evet, müşteriye satılık. Biraz tuzlu bir, o yüzden para biriktirmemiz gerekebilir dostlar. Şu teraryumları da bir alalım. 15 tane teraryum aldık. Toplam 20.000 dolar. Şu balıklarımızı bir besleyip hemen geliyorum dostlar. Tamam, hayvanlarımızı, balıklarımızı besledik. Şu anda bakın söyledim yani size. Çok fazla bir müşteri potansiyeli olmayacak bugün diye. Gördüğünüz gibi saat 10:20. Daha şu anda kimse yok. Müşteri hiç kimse gelmedi dostlar. Gördüğünüz üzere. Bizim siparişlerimiz var mıydı? Vardı ama daha henüz vermemiş siparişleri. Bu ne diyor ya? Muhabbet kuşu düğünden bahsediyor. Muhabbet kuşlarımız da bitmiş bu arada. Onların da siparişlerini vereceğiz. Şu anda sipariş verecek yer kalmadı dostlar. Bu sebepten dolayı onları da vereceğiz. Ben balıkları daha şimdi besledim. Hangi balıkmış onlar ya? Abi bütün balıklara baktım. Şuraya bakmadık lan. Şuradaki balıklarımızı unuttuk biz ya. Kıyamam ben size ya. Ben de diyorum ki niye uyarı veriyor? Şimdi bir balık yemi daha alalım şuradan. Onu da bir doyuralım karınlarını. Bu arada muhabbet kuşu yemimiz kalmamış elimizde. Tamamdır dostlar, hayvanlarımızı doyurduk. Herhangi bir sorun yok. Bunların da karnı tok. Gördüğünüz üzere burada kırmızı papağanlarımız var. Ama bunlar ötmüyor ya. Bir şarkı vardı ya. Artık bülbül ötmüyor. Bunlar da papağan. Ötmeyen papağan yapmışlar dostlar. Muhabbet kuşları vallahi baya baya iyi cırlıyorlar. Baksanıza şuraya. Müşteri aranıyoruz. Müşteri aranıyor. İtinayla müşteri aranır. Evet, bir tane müşterimiz geliyor ama tabii bizim buradaki vermiş olduğumuz sipariş şeylerine yetişmeyecektir aldığı şeyler. Bakalım ne kadarlık sipariş veriyorduk biz. Hemen ona da bir göz atalım. 20.000 dolar. 20.000 doları da sanırım bugün içerisinde zor bulacağız gibi geliyor bana. Evet dostlar, şu kafesten almayacağım çünkü fazladan almıştık hatırlıyorsanız. Burada 7 tane var elimizde. Bir tane daha buraya koyduk. Bizim bunların siparişlerini bir an önce vermemiz lazım. 17.116 dolarımız var ve şu anda bizim ihtiyacımız olan para yaklaşık 1000 dolar. Ona da 1000 dolarlık şey almazlar sanırım buradan. Kuş siparişi de vereceğiz çünkü. Hatta kuş siparişlerini verelim ya. Şunlardan verelim. Toplam 100 kalem mal 19.415 dolar yapıyor. Bizim ulaşabildiğimiz para şu anda 18.500 dolar. Evet, bir müşterimiz daha geliyor. Arkasındaki kişi de gelirse diyecektim ki şu siyahlı umarım buraya geliyordur. Bizim acilen müşteri bulmamız lazım dostlar. Yoksa biz işimiz yaş ya. Bak şu hamster. Şurada bir tane kaldı. Bu çineselerden şurada eksilmiş mi? Çinese alan yok ki, şunu şuraya koyayım. 19.000 doları geçtik dostlar. Hemen siparişimizi verelim. 456 dolarımız var şu anda. Iguanalardan ne haber? Hiç satılan var mı? Iguana da satılmamış. Öyle boş boş duruyor. Şunlardan satılan var mı? Evet, bunlardan satılmış dostlar. Şu balıklarımızdan sadece bir tane dişi alınmış. Bunlar hala olduğu gibi duruyorlar. Bunun dışında bazılarının erkekleri, bazılarının dişileri bitmiş. Bu arada 1291 dolara tekrardan çıktık. Böyle reklamcı falan olsaydı mesela burada şöyle elinde reklam tabelası duracak böyle. Müşteri çekseydi çok güzel olurdu. Bak bir müşterimiz daha geliyor.
Uzun zaman sonra ilk defa 3 müşteri olarak göreceğiz dükkanımızın içerisinde. Bugün içerisinde. 53. gün. Siparişlerimiz geldi. Hemen alalım siparişlerimizi. Teraryumlardan başlayalım dizmeye dostlar. Bir de en büyük boy akvaryum almıştık dostlar. Şu üçünü koydum ben şeye. Onlar sığıyor mu buraya? Oha. Oha oha oha. Akvaryuma baksanıza. Şurada çineselerden al be ablacığım bir tane ya. Gözünü seveyim. Evet, 3000 dolara çıktık dostlar. Yem siparişine abanacağım. Muhabbet kuşu yemi tamamen bitti. Öyle ufak tefek siparişler vereceğim. Çünkü bugün müşteri potansiyeli çok fazla olmayacak. 60 kalem mal 5280. Müşterilerin gelmesini bekleyeceğiz. Sanırım bu müşteri geldiğinde parayı tamamlamış oluruz. Bu abla burada teraryumların burada takılı kaldı. Daha demin de burada değil miydi bu? Ablacığım, abla. Niye bu burada takıldı kaldı? Ben bunu dükkanda bırakıp dükkanı mı kapatacağım? Abla, abla. Aha. Arkadan döşeyerek ilerletti. Bak gördün mü? Yani demek ki arkasına geçsem yürüyecekti. <laughs> Ya dostlar yani şimdi benlik bir şey yok yani. Doğruya doğru. Adam kaktırmasa gitmeyecek. Şimdi neyse verelim siparişlerimizi dostlar. Şurada balık yemi de siparişi de verelim. 15 tane kalsın. Aslında şundan bir 10 tane daha alalım ya. 85 kalem al. 5800 dolar. Verelim siparişimizi gelsin. Şu kuşlarımızı da bir yerlerine dizelim. Tamam, kuşlarımızı da dizdik dostlar. Bu arada yeni siparişlerimiz de geldi. Hemen yeni siparişlerimizi gelelim dizelim şuraya. Kuş yemlerimiz falan tamamen bitmişti. Bu arada iç filtre C de bitmiş ama iç filtre C alırız daha sonrasında. C ve D şey yapmış, azalmış. Bu arada kuluçka diyor. Akvaryum kuluçkası da almamız lazım. Onları yapacağız dostlar. Sırayla yapacağız. Şimdi dostlar iç filtre ve kuluçka siparişi vereceğim. Yani çok yoğun değiliz. O yüzden rahat rahat hallediyorum buradan. Beşer tane verelim şundan. 100 kalem malı geçtik. 14.000 dolara ulaşmamız lazım. 8.000 dolardayız ve 17.000 saatimiz 17.38. Sanırım müşteri o kadar yoğun olmayacak. Bu kuşlardan satılan var mı? Daha henüz yok. İguanalardan da satış yok. Çineselerden de satış olmamış. Şurada erkek sayısı bitmiş mesela beyaz hamsterlarımızdan. Onları da bir yerleştirelim. Umarım vardır elimizde. Şöyle beyaz hamsterlara bir bakalım. Varmış. Erkekleri bitmiş. Şöyle erkeklerinden yerleştirelim dostlar. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Bunlarda herhangi bir problem yok şu anda. Erkekleri çok fazla gidiyor ama dişileri çok fazla gitmiyor bunların dostlar. Ya gördüğünüz gibi bakın 2 saatte daha müşteri bir tane geldi. Bugün hiç satış yapamadık dostlar ya. Cidden var ya. Oha, en büyük boy bir tane akvaryum satılmış. Hemen yerlerine yerleştirelim dostlar şunları da. 9000 dolar. Sanırım bugün biz bu siparişi ya veririz de biraz geç bir saatte vereceğiz gibi duruyor bu 100 kalem malı. 14.000 dolara ulaşmamız lazım. Gece 11.30'a kadar yolu var. 11.30'a kadar müşteriler geliyor. Umarım birkaç müşteri birden gelir. Biz de o parayı kazanırız. Personellerimiz çıktı. Kasayla biz ilgileniyoruz. Bir müşterimiz daha geldi. Ardından bir müşteri daha geldi. Evet bak, erkekleri yoktu bunların. Maalesef satış yapamıyoruz. 10.000 dolara çıktık. Bir 4.000 dolar daha eksiğimiz var. Onları da tamamlarsak o güzel güzel. Onları da bu iki müşteriyle tamamlarız. Çünkü yemler var. İşte oyuncakları vesairesi bilmem nesi var. Suluğu, yemliği. Teraryumu var, cartı var, curtu var. Iguana alan kim olacak çok merak ediyorum. Bakalım var mı iguana alan bunların içerisinde? Bunda yok. Güzel. Bunda da yok.
Bir müşterimiz daha geldi. Umarım o büyük kuşlardan alır. Bak onlar yavru. Şunlar da yavru değil mi? Hemen bunlara da bir bakalım. Bunlar da yavru henüz. Bunlar büyüyecekler. Damızlık altı olunca bunlar çok güzel gidecek dostlar. Bu yüzden onların damızlık altı olmasını bekliyoruz. Bu arada fark ettiniz mi? Hiç balık alan yok. Akvaryum almaya gitti ablamız. O büyük akvaryumlardan alsın ya. Paraya ihtiyacımız var. 2000 dolara daha ihtiyacımız var şu anda. Bakalım tekrardan kontrol edeceğim. Evet, 2100 dolara ihtiyacımız var. Gene olmayan şeylerden istemiş ablamız. 792 dolar. 1300 dolara ihtiyacımız var. Abimiz teraryumda takılı kaldı. Ablamız. Ablacım. Ablacım illa birimi döşemesi lazım arkadan. Pardon hanımefendi, şuna bir döşer misiniz ya? Ya bu burada şey mi acaba, çıkamıyor mu ya? Biz bunu yanlış mı yaptık, koyduk buraya? E bu müşteri ne olacak? Şimdi dükkanı bırakınca, kapatınca gidecek bu. Yerlerini mi değiştirsem acaba biraz? Ama nereye koyacağım ki bunu? Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada bir pislik var, hemen onu da bir temizleyeyim. Aa geliyor, tamam. Kurtuldu oradan. Hemen şuradan bakalım ablamız ne almış. Aa, damızlık altı istiyor ya. 2000 dolarlık alışveriş var ya, bak eğer olsaydı çok güzel para kazanacaktık. 15.000 doları geçtik dostlar. Siparişleri artık vereceğim. Bakın bir sürü şey aldık. Artık siparişleri vermek lazım. 1345 dolarımız var. Burada tavşanlarımız. Aa, erkek sayısı tamamen bitmiş. Şuraya erkeklerinden koyalım dostlar. Hemen geldim ablacığım. Bir bakalım ne aldınız. Tamam, güzel. 800 küsür dolar da buradan geldi. Şu anda içeride müşteri yok. Bu son müşteriydi. Dostlar gördüğünüz üzere satışlarımız çok güzel olmaya başladı. Ama dediğim gibi ilk gün, yani oyuna başlıyoruz, yani 2 gün atlıyoruz. 2 gün sonra kaydı bitiriyoruz. 2 gün olduğu için ilk günü aşırı derecede müşteri geliyor. İkinci günü çok az sayıda müşteri geliyor. Bu sebepten dolayı da çok fazla para kazanamadık. Ama bir sonraki bölümde çok iyi bir şekilde para kazanacağız dostlar. Işıklarımızı kapatalım. Hemen şunların da bir durumuna bakalım gitmeden önce. %41'e %51 olmuşlar. Güzel. Onların da damızlık boyutuna gelsinler. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.